Sevgili Tanrım, bugün karşına minnet ve şükran dolu bir yürekle geliyorum. Bağışladığın, bana dolu ve bereketli bir yaşam verdiğin için sana teşekkür ederim. Bana her gün rehberlik eden, umut ve neşe veren sevgin, lütfun ve merhametin için sana minnettarım. Ayrıca ailem ve arkadaşlarım da dahil olmak üzere bana verdiğin birçok nimet, sağlığım, hayatımı zenginleştiren fırsatlar ve deneyimler için de sana hamd ediyorum. Beni güvende tutan ve tüm ihtiyaçlarımı karşılayan rızkına, korumana, kalbimi dolduran huzurun ve neşene teşekkür ediyorum. Sen tüm gerçek mutluluk ve huzurun kaynağısın. Hayatları dönüştüren ve kalpleri iyileştiren sabırlı ve özverili sevgin için seni övüyor. Sıkıntı zamanlarında her zaman yanımda olduğun için sana şükrediyorum. Bana rehberlik eden ve beni güçlendiren kutsal ruhunun armağanı için sana teşekkür ediyorum. Senin benim için olan planına güveniyor. Hayatımı sana teslim ediyorum. Sevgin içimden aksın ve etrafımdakilerin hayatlarına dokunsun. Kalbim her zaman senin sevginle dolsun ve hayatım sana yaşayan bir kurban olsun. Sen her türlü övgüye, şan ve şerefe layıksın. İsa Mesih adına. Amin.